Alo öncesinden hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Lucky Block oynayacağız ve Yusuf abimle. Çakal Kral'dan. Hoş bulduk Yusuf abi.
<laughs>
<laughs> Nasıl yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar evet, Lucky Block benim videomda söylemiştim, multiplayer oynayamayacağız.
Hoppa hoppa.
Ee, yine oynamıyor arkadaşlar ama şöyle bir şey yapacağız. Bu sadece Ahmet'in kanalında çekiliyor şu anda.
Yeter ne yok?
Şu ağaçtaki benim boş chest'im, şu yerdeki de senin. Ee, arkadaşlar hile kullanmayacağız. Bir de arkadaşlar e, hepsini Ahmet kıracak. Bu Ahmet'in kanalında olduğu için. E, Ahmet'inki bu Ahmet'in arkadaşlar. Onu kıracak ve ben de koyacağım. Benimkini de Ahmet kıracak. Benim videomda da ben kıracağım. Öyle bir şekil. Ve on altı tane etimiz var. Artık ne çıkarsa Ahmet başla. Bakalım Ahmet'e ne çıkacak. Şöyle geri çekelim. O deri. Full deri.
Güzel. Epey pantolon yok.
Ahmet şurada da pantolon var.
Hani?
Ağacın diğer yerinde.
Olmadı.
Dur.
Aldım.
Hop hop.
Ne oldu?
Koyuyorum.
Koy. Kırdım.
Oo.
Güzel.
Ben şu diğer şu kazmayla küreği bırakayım da.
Bırak.
Ağacın üstüne. Çok pis yaratıklar çıkabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
O yüzden kusura bakmayın.
Aynen, çok pis yaratıklar çıkıyor.
Öyle bir en çok ölen kaybediyor bu arada demek istiyorum.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey daha var ki
Güzel. Evet.
e, yardım haklarımız var. Diyelim ben Ahmet'e yardım et dersem e, e, benim ben onun benim ona bir tane yardım hakkım olacak.
Hoppa. Uç.
O bana yardım et diyecek. Ben ona hiçbir haksız yardım edeceğim.
Allah T N T!
Kaç kaç kaç. Ama arkadaşlar o hepsi gitti.
Gel gidelim. Boş ver onları da. Hadi koy.
Arkadaşlar ama şöyle de bir şey var ki ben eğer yanlışlıkla ben Ahmet'in yaratıklarında ölürsem sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü Ahmet'in yaratıklarıydı. O yüzden böyle bir şekil yaptık.
Evet.
Ahmet kır.
Hadi. Kırdım.
Hop.
Yine aynısın.
Neyse.
Senin yirmi canın var.
Oyna. Hadi. Senin bir silahın var mı? Sen yine video dışındaki gibi kazmayla mı savaşacaksın?
Aynen.
Hadi.
Koydum. Hadi kırdım.
Kız.
Oo, yine aynısı.
Geri çekemeseydim eziliyordum burada. Hop.
Emerald. Zümrüt.
Aynen. Hop taştan. En azından taş kılıç.
Nasıl şeyler? Aynen. O da iyidir. Diamond. Altın falan. Ne?
Bant.
Herhangi bir şeyler. Ben şunları bırakıp geliyorum.
Lan bir dakika. Bizim chestler nerede?
Ben de onlara değil.
Bilmem. Kiki.
Ana çıkış yolunu kapatmış. T N T patladı ya.
Ben çıkıyorum, bay bay. Hoppa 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 hoppa.
Ben çıktım.
Affedersin, vurdum.
Bunlar bizim arkadaşlar özel chestlerimiz.
Ben ancak şeyleri de bırakıyorum. Çünkü başka chest yok.
Aynen. Neyse Ahmet hadi. Bu arada saatte sekiz otuz altı geçiyor.
Bir dakika bekle. Biz ne ara geç kalkmışız?
Geç değil erken.
Ah, erkeğin işte. Ben, ben çok karıştırıyorum.
Hemen bir lucky videosu çekelim dedik arkadaşlar sizlerle beraber.
Hani
Hop Ahmet buradan atlarsam ölürüm. O yüzden.
atlama o zaman.
Aynen.
İn in inme atla.
Hoppa. Hadi hadi hadi.
Yok atla.
Koy. Ve kır. Bir dakika bir dakika ben kırarım. Ben koyacağım.
Tamam tamam. Ben, ben demin kazmayı alayım da.
Sen buradaki hepsini kırdın. Ben de buraya koyacağım, gel.
Hı?
Kır.
Hepsi katlar senindir.
Aynen.
Oha.
Yardım istemiyorum.
Tamam.
Çünkü bunlar ne de olsa gece saldırıyor.
Dört tane var.
Bir şey olmaz.
Üç. Üçü. Dört.
Ay iyi ki onlar da
Ee, birisi sıkıştı öldü, toprağın altına sıkıştı öldü. <laughs>
ne yaptı?
Birisi sıkıştı öldü.
Ne?
Toprağın arasında sıkıştı öldü.
Hmm. Görmedim ben. Hadi.
Hadi koy.
Hiç yemek yedin mi? Toplam on altı tane almıştık değil mi?
Hı? Allah. Arkadaşlar az kalsın tablet düşüyordu.
Ee sen orada mı?
Kırdım.
Hoppa barut.
Barut. İşime yaramıyor.
Gel kır. Bu arada hayvan avlamak yasak.
Hı.
Hop. Oo.
Yardım.
Ahmet yardım yardım.
Yardım.
Tamam bana yardım et.
E bunlar, bunlar benim.
Benim. Sen az önce kırdın barut çıktı ya.
Yardım mı edeyim?
Barut çıktı ya.
Öleceğim. Arkadaşlar ölürsem sayılmayacak.
Aynen çünkü benim yaratık.
Sen nereden çıktın lan? Oo, öleceğim, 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 öleceğim.
Oha. Ben de ben de ben de.
Öldü.
Oo. Biraz yemin et.
Emre her şey var. Yemin.
Suyun dibinde ölmememiz lazım. Bir dakika. Ben karşı bir atayım. Ya niye bizim okumuz yok? Çok <laughs>
Oklar çok işe yarardı.
Aynen.
İkinci kez öleceğim.
<laughs>
Lütfen. Şu iskeletleri de hiç sevmiyorum ben.
Aynen. Bu son bu son.
Öldürdüm ben.
Hop.
Al lütfen. Al.
Hop. Hadi. Öleceğim.
Öldüm. <laughs> bir sıfır. Hop. Ha şimdi o senin sorumluluğuna geçti değil mi?
E bitti ki, bittiler ki.
Bitti mi? Eğer arkadaşlar olursa Ahmet'in sorumluluğuna geçiyor. Benim üstümde bir zırh yoktu değil mi?
Öyle bir yoktu. Hadi. Koydum. Ve kırıyorum.
Bir dur bir dur ben bir envanterimi düzenleyeceğim.
Ben de. Yok ben düzenlemeyeceğim. Bir tane kalsın. Hadi.
Hadi kır kır hop.
Demir.
Wow.
Bir dakika ben gidip geliyorum.
Demirleri al.
Aldım benim şeyleri.
Benim hiç boş şeyim yok şu anda üstümde.
Benim var var. Hop.
Kaçıncı dakikada?
Yedinci dakikadayız.
Okey.
Şu yanda.
Hmm. Bir arkadaşlar bunu Çakal Kral yani benim kanalıma özel çekeceğiz.
Hı, diğerinde.
Evet.
Hoppa.
Dediğim gibi bu sadece macera oyuncusunda yayınlanacak. Yani bu kapışmamız bir de benim kanalda çekeceğiz.
Ama geliyorum.
Bir gel şu halime bak.
Ne kırıyorsun? E, sen kılıçla kırıyorsun.
Ne kılıcı lan, elimde el var.
Ben, <laughs> bende kılıç var.
E, el, el.
Aa!
Ha şimdi kılıç var. Şimdi el.
Yine kılıç var.
Şimdi lucky.
Tamam.
Şimdi kılıç, şimdi et, şimdi el.
Evet göründü. Sen neyse boş ver.
Neyse. Hı, koyuyorum.
Sıra sende yani.
Bende mi?
Koy.
İskeletler bana mı çıktı sana? Bana çıktı.
Sana, sana, sana.
Koy. Gel bakalım.
Hoppa.
Kırdın Emerald.
Emerald. On tane zümrüt.
Kır. O kaç?
On tane.
Okey.
Oha.
Oo, güzel.
Bana açıldı. Bana açıldı.
Çok güzel bura.
Bana açıldı.
Bazen çok az bir çoğunlukla da tutturamıyorum.
Ben çıktım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki belki vlog videolarında ya da başka oyun videolarında. Bay bay. Hoşça kalın. Senin diyeceğim bir şey var mı?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.